Evladın, şunu bilmeli evlat. Evladın anne üzerine hiçbir hakkı yok. Hiçbir hukuku yok. Baba üzerinde üç hakkı var. Allahu Teala böyle takdir etmiştir. Anne hiçbir şekilde haklı olamayacağımız tek kişi annedir. Ne yaparsa yapsın. Anneye karşı sen haklı olamazsın. O senin annen. Haklı olamazsın. Babaya karşı üç hakkın var. Bir, düzgün isim vermek. İsim vermek babanın hakkıdır. İleride toplum içinde küçük düşmeyeceği, insanların alay etmeyeceği bir isim vermek babaya ait. Bu bir sorumluluktur. Çocuğun ileride küçük düşmemesini sağlamak babanın işidir. Burada hata yapmışsa evladın hakkı var. Bunu dava edebilir Allah tarafından. İki, düzgün yetiştirmek. Yetiştirme olayı babaya ait. Mesuliyet. Temeli anne atıyor ancak gerisini baba halledecek. Ve üç, erkekler için sünnet ettirmek yine babanın işidir. Ha bu üçün dışında babayla da hiçbir hukuku yok. Öf demek bile yasak.